Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda sizin için birbirinden ilginç yiyecekleri derledik. Önce bir duyurumuz var. Tamer ve Fırat 20 Şubat Cumartesi günü Ankara'daki Next Level Alışveriş Merkezi'nde sizlerle buluşuyor. Ankaralı izleyicilerimiz saat 13 ile 17 arasında Tamer ve Fırat'la sohbet etme imkanını bulacak. Ayrıca bir de sürprizleri var. Oha diyorum mutfaktaki iki yiyecek denemesini yapıp izleyicilerimize tattıracaklar. Bu kısa duyurudan sonra sıra en ilginç yiyeceklerde. İlk enteresan yiyeceğimiz sebzeli dondurma çeşitleri. Mesela domateslisi ve havuçlu portakallısı var. Tahmin edeceğiniz üzere Japonya'da satılıyorlar. Buysa pizza çorbası. Tıpkı pizza gibi domates sosu, erimiş peynir, sucuk ve salamla yapılıyor. Sıradaki yiyecek normalinden çok daha ince olan Oreo bisküvi. Alıştığımız Oreo bisküvisinin neredeyse yarı kalınlığında. Ekranda gördüğünüz kızartılmış bir tarantula. Bunu yemek gerçekten cesaret ister. Sıra dışı bir çikolatayla devam ediyoruz. İçinde peynirli ve soğanlı cips parçacıkları var. İşte bu da ton balığı gözü. Çinliler bunları marketten alıp haşlayarak yiyorlar. Bunlarsa yeşil çaylı çikolatayla kaplanmış çilekler. Japonya'da şu aralar çok popülerler. Bu fotoğrafta bütün balıkla yapılmış bir sushi görüyorsunuz. Gerçek bir sushi'den farkı balığının tek parça olması. Buysa karanlıkta parlayan sushi. Tamamen doğal malzemelerle yapılıyor. Parlamasını sağlayansa içeriğinde yer alan parlayan zebra balığı parçaları. Korkmayın, bu gerçek bir insan ya da hayvan organı değil. Ürkütücü derecede gerçek görünüyor ama sadece pasta. İçinde kırmızı kadife keki var. Damarlar da şeker hamurundan yapılmış. Bu da aynı pastacının başka bir eseri. Bu kez gerçek boyutunu koruyarak beyin görünümlü bir pasta yapmış. Bu kavanozun içinde güvercin ezmesi var. Güvercinlerin göğüs etinden yapılıyor. Daha çok da Avrupa ve İngiltere'de tüketiliyor. Sırada ilginç bir içecek var. Sıvı tahıl gevreği. Kahvaltıda sütle gevrek yemeyi seviyorsanız bu tam size göre. Buysa marjinaller için düğün pastası. Alıştıklarımızdan epey farklı. İçi adeta bir zombinin vücuduna benziyor. Bu da zombili cupcake. Çok gerçekçi bir zombi ağzı görünümünde yapılmış. Bunlar kızartılmış ördek kafaları. Çin'de sokak yiyeceği olarak epey popülerler. Çeşitli hayvanların gözü şeklinde yapılmış lollipoplarla devam ediyoruz. Kedi, timsah, yılan, bukalemun ne ararsanız var. Sıradaki ilginç yiyecek altınlı peynir. Yenilebilir altın parçaları içeriyor. 100 gramının fiyatı 255 lira. Bu buzlu içecek Kanada'daki bir fast food zincirinde satılıyor. Evet, pizza ve spagetti aromalı soğuk içecek yapmışlar. Bunlar fırında pişirilmiş domuz burunları. Çin'de çubuğa takıp sokaklarda satıyorlar. Bu ise karpuz şekeri. Ambalajını tam bir karpuz görünümünde yapmışlar. Bu uzun üzümler alıştıklarımızdan oldukça farklı. Değişik türler üretmek için deneme yaparken ortaya böyle bir üzüm çıkmış. Bu bir pastaya benzese de aslında yemek. Tavuk parçaları ekmek ve uygun soslarla yapılmış. Yanmış gibi görünen bu yiyecekse Japonların ünlü siyah sosisli sandviçi. Ekmeği de sosisi de siyah. Böyle görünmesi için yapımında bir tür yenilebilir kömür kullanılıyor. Sıra video önerisinde. Bonbon TV'de içimizi kemiren gereksiz şüpheleri derledik. İzleyin bakalım siz hangilerini yaşıyorsunuz. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.